Herkese selam arkadaşlar. ÜLKELTUR kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir. Hala durumlar aynı. Biraz daha iyiye gidiyor şu anda. Herkesin başı tekrardan sağ olsun. Hatay geçmiş olsun. Kahramanmaraş, Van, Adıyaman. Bütün deprem bölgeleri geçmiş olsun. Allah yardımcıları olsun. Tekrardan söylüyorum. Bugün bir yer paylaşmayacağım. Sadece deprem hakkında konuşmak istedim. Aynı şekilde herkes bir fikir söylüyor. Herkes bir fikir beyan ediyor. Fikir beyan etmek kötü bir şey değil diye düşündüm. Ben de fikrimi beyan edeceğim. Yani fikir sunacağım. Aynı şekilde deprem bölgesi bildiğiniz gibi sırada olan deprem bölgesi İstanbul, İzmir gibi görünüyor. İstanbul'un Marmara bölgeleri gibi geliyor. Bilim insanları söylüyor bunu. Oradaki insanlar hatta uyarıyorlar. Diyorlar ki evinizi kontrol ettirin diyor. Bakın diyor, yaptırın diyor. Özel şirketler diyor böyle kendine maddi bir pay bükmeyen insanlara yaptırın diyorlar. Nasıl yani maddi büyük pay derken size şunun ondan kastım şu size. Yani böyle çakallığa kaçacak gibi değil. Baktım deyip bakacak insanlar gibi değil. Okullara yaptırın diyorlar. Bunların işi okullara, üniversitelere yaptırın diyorlar. Onlar yapacaklardır diyorlar büyük bir çoğunluk. Diğer bir türlü de yani eğer yaptırmıyorlar, adamların maddi durumları yok. Yani bunun mahallece anlaşabilip yaptırabilir bir kapasite olabilir yani. Ya nasıl diyeyim? Bir bina olarak anlaşın. Ayrı ayrı paraya bölerek yapabilirsiniz. Bir daire yapacağınızda bütün komple bina olur. Yani çok saçma bir cümle kurdum ama kusura bakmayın orada. Yani bina olarak anlaşırsanız daha ucuza bir mahalle size gelebilir. Çünkü herkesin durumu ortada, birçok kişinin. O yüzden ama yardımlarınız için teşekkür ediyoruz.
Yani iyi ki varsınız iyi insanlar. Bu iyi insanlar içinde kötü insanlar da var tabi. Yağmalamaya çalışanlar ayrı bir yerde. Şey yapmaya çalışanlar ayrı bir yerde. Hırsızlık yapmaya çalışanlar yok. Adam arabayı gasp etmeye çalışıyor. Şey yemek dolu, malzeme dolu arabayı. Senin haddine mi birader? Sana ne? Sana da verilecek oradan. Ama işte insanoğlu anlamıyor. Yok işte marketleri yağmalayanlar ihtiyacın fazlasını olup ya bunu yağmalamayı kendine çıkar görerek yok televizyon almalar, yok başka bir şey almalar. Abi televizyon şu an o bölgede senin ihtiyacın yok belki. Tamam diyeceksin ki nereden dinleyeceğim ben bütün olanları? Nereden dinleyeceğim haberleri? Uyduyu nereden çekeceksin? Gideceksin ona bir de kablo yağmalayacaksın. Gideceksin ona bir de anten yağmalayacaksın. Anteni çakacaksın. Hava soğuk zaten. Durum belli yani, çekmiyor. Ama sen hala para derdindesin orada. Çok kötü bir şey bu durum. Ama diğer taraftan gelen yardımlar için herkese teşekkür ediyorum. Hala elimizden geleni ne varsa yapmaya çalışalım. Sıra bize de gelecek çünkü İstanbul'da olanlar, İzmir'de olanlar. Bize sıra gelmeden biz çözümünü alalım, önlemini alalım arkadaşlar. Sizden ricam bu. Ya en basit olarak ya bir deprem çantası ya da iki kaç kişi varsa ailede ona göre bir deprem çantası olması lazım. Yani abi görüyorsun zor durum, seni biraz idare etsin bari. 10 gün oldu deprem bölgesi olalı. Yani hala enkaz altından birileri çıkıyor, insanlar çıkıyor, hayvanlar çıkıyor. Yani o insanların yanında belki şeyin olsa mesela deprem çantası olsa biraz daha dayanma kabiliyeti olabilir. Belki sinyal gönderebilir, kendini daha iyi aldırabilir, işaret verebilir. Yani bu deprem çantası o kadar bildiğiniz gibi basite almayın. Çok yararlı bir şeyler yapabilirsiniz onlarla. Yani dayanabileceğiniz 10 gün varsa deprem çantasıyla 15 gün dayanabilirsiniz. 20 gün. Olabilir yani, bunlar neden olmasın? İnsanlığın kapasitesine göre değişir bu. Ama işte bizim insanoğlumuz biraz üşengeç. Biraz da yapma isteği olmadığı için, her şeyi son zamana bıraktığı için böyle, böyle sıkıntılarla karşılaşabiliyoruz.
Beni dinleyen arkadaşlar, sizlerden tek ricam, hayatınızı düşünmüyorsanız bırakın, düşünmeyin. Ama yanınızdaki aileniz, kardeşleriniz, onları düşünün. Tam onları da düşünmüyorsanız, eğer evinizde hayvan varsa, kuş bile olsa, onun bile canı var. Çiçek bile olsa, bak çiçek, dersin ki bitki lan bu, buna ne işe var? O çiçek seni hayatta tutuyor işte dostum. Ne var falan diyorsun ama o çiçek seni hayatta tutuyor. Yani o çiçeğin bile canı olduğunu unutma. Kendini önemsemiyorsun ama onları önemsemek zorundasın. Yani zorundalığın var. Kendi canın bir şeyden saymazsın belki. Dersin ki ben canım boş ver oğlum, benim canım bir boktan bir farklı değil. Gerek yok, ölsem ne olur, ölmesem ne olur dersin. Ama o çiçeğe bakmak zorundasın. O kuşa bakmak zorundasın. Zorundasın. Yapacaksın. Yani bundan başka çaren yok. Çünkü o hayvanlar bizim elimize bakıyor. O çiçekler bizim elimize bakıyor. O yüzden ne kadar da sorumsuz da olsak bir şeyleri yapmak zorundayız. Şu yağmacılar hakkında fikrimi söylersem, Türkiye'nin genellikle yani genel kesimdeki çakallar bunlar. Türkiye'de sürekli olan bir şeyler. Sudan istifare mi derler, ne derler bilmiyorum şu an. Buradan baktılar böyle bir şey var, geliyor. Biz toplanalım arkadaşlar, bunları alalım. Yakalanınca daha biz ettik, siz etmeyin, yapmayın, etmeyin denen şeyler bunlar. Yani ayıp olan tek şey Türkiye'deki bazı cahil insanlar, yani gözü daha kör, ortalıkta kör gözleriyle yürüyen insanlar, etrafı göremeyen insanlar, böyle ben her kavga şiddetle her şeyi çözerim diyen insanlar çok. Hala da var, devam ediyor da. Ama diyecek bir şeyim bunlara karşı yok abi. Çoğu kişi eğitim eğitim diyor. Zaten adam eğitim alamaz ki oğlum. Adamın eğitim alma durumu yok çünkü. Babasından ne gördüğü odur. Yani birçoğu çocuk bu ailesine göre büyütülür. Ailenin seviyesi neyse ona göre büyütülürsün. Ondan üste çıkman için senin çabalaman lazım. Sen bir şeyler koyman lazım. Ailenden misal örnek veriyorum. Kitap okuyan yok. O çocuk kitap okumayı bilmez hayatı boyunca. Kitap okuyanlara karşı gelir. Ailede baba mesela kitap okuyanlara karşı gelir. Kitap nedir ki oğlum? Anca cehaleti sürükler seni. Yok böyle yapar seni. Yok seni suçlandırır. Yok seni hapse attırır. Yok seni böyle yaptırır. Yok seni salaklaştırır gibi bir hitaplar olur bazen bazı ailelerde. Boş kitaptır, ne gerek var? Hayatı zaten öğrenmek için dışarı atılman lazım. Kitabın içinde şu yazmıyor arkadaşlar, yani boş cümleler yok. Dışarı zaten hayata atılan insanlar yazıyor kitapları, çoğu kitabı.
Yani dışarıda olan insanlar, yani görmüşlerini diyorlar ki ben bu hatayı yaptım, sen yapma. Bir level daha öne atlıyorsun o hatayı yapmadan. Hani bir oyun oynarsın ya, oyunun karşısına sürekli bir engeller çıkar, engeller çıkar. O engeli nasıl geçmeyi düşünürsün bazen. Bulmaca gibi düşün bunu. O adam o bulmacayı çözmüştür. Hatalar yapmıştır. Ve o hatalardan senin ders çıkarmanı ister. İstediği için de yazar bu kitabı. Yani birçok şey böyledir. Mesela birçok yaşlı amcanızı dinlerseniz o birçok hata yapmıştır. Der ki ben bunları yaptım, sen yapma. Kenardan geç. Sağda bir kısa yol var. Kısa yol dediğim şu yani. O engeli aşma için olan yoldur. Kısacası cahil insanların demek istediklerim de budur. Ve ayrıyetten dediğim gibi abi, depremde olan insanlara Allah yardımcısı olsun, hala çıkıyorlar ve yardımlarınızı esirgemeyin bunlardan da. Elinizden gelen ne varsa hala yardım edebiliyorsanız edin. Bizler de etmeye çalışıyoruz hala. Gene eksiklerimiz var. Allah yardım eden insanlara razı olsun. Ya da onlara da yardım etsin. Bir şey diyemiyorum. Ama sıra İstanbul'a da geliyor. Hepinizin önlemlerinizi almasını rica ediyorum. Lütfen. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz boş yapmış olabilirim bazı yerlerde belki. Biraz saçma konuşmuş olabilirim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.